Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir Ocak iki bin yirmi üç Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta e, çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu sayede anında şans topu sonuçlarını öğreneceksiniz. Yeni yılın ilk günün şans topunda, yani yeni yılın aslında ilk e, Milli Piyango çekilişiyle birlikteyiz. bir Ocak iki bin yirmi üç şans topunda bakalım talihli numaralar nelermiş. Ekranda zaten görebiliyorsunuz. Talihli numaralarımız on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi üç, otuz iki, artı sayımız on bir. Bunlar bizim şanslı talihli numaralarımız. Bu talihli numaralardan sıfır artı bir, bir artı bir ve üstünde bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünün ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli iki liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünde oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de yine milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünden öğrenebilirsiniz. Kaç ikramiye kazandınız vesaire direkt olarak buradan öğrenme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu akşam saat yirmi otuzda Süper Loto, yarın saat yirmide on numara, yirmi otuzda Çılgın Sayısal Loto, Salı günü yirmi otuzda Süper Loto, Çarşamba saat yirmide ise tekrardan şans topu çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Bakalım bir sonraki şans topu oyununda hangi talihli numaralar karşımıza çıkacak. Şans topunda en çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları gibi tüm detayların yer aldığı videoları da YouTube kanalımızda izleyebilir. O videolarımıza da göz atabilir, göz gezdirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinin pazar gününün şans topunda çıkan talihli numaralara beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.